Evet arkadaşlar, şimdi et bölümüne gireceğiz. Dünyanın en büyük marketinde bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Met metro. Çok soğuk bir market. Oo, burası da e, İstanbul'un, Türkiye'nin ya da dünyanın en büyük marketindeyiz. Arkadaşlar ya sucuklara bakın. Keşke jelibonlar olsa. Haribo keşke de büyük ol, Haribo ile mutlu ol, keşke de büyük ol, Haribo ile mutlu ol. Gizli reklam. Yarın bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum hatırlatmak için. Cumhuriyet Bayramı yani yirmi dokuz Ekim. Kutlamayı unutmayın arkadaşlar. YouTuber olmak zor iş.